Evet sevgili gençler, geldik sosyal kitabımızın 101. sayfa. Burada bilgiler verilmiş, paragraflar verilmiş arkadaşlar. Tarihi varlıklarla ilgili bilgi kutusu 1, bilgi kutusu 2 ve bilgi kutusu 3 olarak verilmiş ve bunlara dayanarak arkadaşlarınızla küçük bir yazışma yapınız. Bunun için aşağıdaki soruları cevaplayınız. Kimin daha çok cevap yazdığını karşılaştırınız diyor. Bu cevaplar bulunduğunuz ile göre değişir. Ben İstanbul'a göre yaptım. İstanbul nüfusu daha çok olduğu için İstanbullulara göre yaptım. Siz Sivaslıysanız ya da Erzurumlu olabilirsiniz, Adanalı olabilirsiniz. Oralara göre cevaplayabilirsiniz arkadaş. İlimizde ismini bildiğim tarihi mekanlar. Mesela Sivas'taysanız Gök Medrese, Şifaiye Medresesi, 4 Eylül Müzesi diyebilirsiniz. Örneğin Adana'daysanız Ulu Cami diyebilirsiniz. Yani Kız Kalesi diyebilirsiniz. Bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela İstanbul için Tarihi Yarımada, Sultanahmet Meydanı, Galata Kulesi, Ayasofya, Yerebatan Sarnıcı. İlimizdeki gezdiğim tarihi mekanlar. Evet, ilinizde bulunduğunuz ilde hangi tarihi mekanları gezdiniz? Oraları yazın. İstanbul için Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı, Galata Kulesi, Sultanahmet Camii, Miniatürk yani tarih temalı. Peki ilimizdeki tarihi eserler nelerdir? Bulunduğunuz ildeki tarihi eserleri yazmanızı istiyor. Kaşıkçı Elması, Topkapı, Kutsal Emanetler, Çinili Köşk eserleri, Osmanlı dönemi silahları, el yazması Kur'an nüshaları. Bunlar İstanbul için arkadaşlar. Sizde de varsa tabii ki siz de yazabilirsiniz. İstanbulluysanız aynısını yazabilirsiniz. İlimizde sergilenen tarihi eserler nelerdir? Sikkeler, Arkeoloji Müzesi'nde var İstanbul'da. Heykeller, antik çağa ait lahitler, seramik ve çini örnekleri, takılar ve süs eşyaları şeklinde cevaplayabilirsiniz. Bulunduğunuz ile göre bunları değişiklik yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve gezmediyseniz de sanki gezmiş gibi yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. 101'i bu şekilde bitirelim. Hangi takımlısınız onu da yazın arkadaşlar. Ben 102'yi yapayım. Evet gençler, 103. sayfada UNESCO'nun belirlemiş olduğu somut ve somut olmayan kültürel miras öğeleri verilmiş. Bunları inceleyerek neden dünya mirası listesine alındığını soruyor sizlere. Birinci sırada Bosna Hersek'teki Mostar şehri eski köprü alanı var gördüğünüz gibi. Şurası arkadaşlar Mostar Köprüsü bu. Çok ünlüdür. Tarih dersinde de göreceksinizdir veya görmüşsünüzdür. Azerbaycan'daki pehlivanlık kültürü alınmış. Şurada gördüğünüz gibi pehlivanlar.
Üçüncü sırada ceviche, yani limonla marine edilmiş bir Peru yemeğidir ceviche yemeğidir. Acı biber ve tuzla tatlandırılmış yerel olarak geleneksel bir yemektir. İşte bunları seçmiş, kültürel miras listesine almış UNESCO. Bunları neden almış olabilir diyor soru. Birinci, iki tane soru var arkadaşlar. Birinci soru, örneklerde verilen kültürel miras öğeleri UNESCO tarafından neden dünya miras listesine alınmış olabilir? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Söyleyelim düşüncelerimizi. Çünkü bu öğeler tarihi, kültürel ve toplumsal açıdan önemlidir. Korunması gereken değerlerdir. Bir milletin kimliğini, geçmişini ve kültürel çeşitliliğini yansıtırlar. İşte bu yüzden Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır UNESCO tarafında arkadaşlar. Siz kısa istiyorsunuz. Ben de mümkün olduğu kadar kısa cümlelerle yazıyorum. Siz istediniz, ben yapıyorum. Ne yapayım? İsterseniz ama daha uzun yazabilirim. İkinci soru. Ha bu arada hangi takımlısınız? Lütfen onu da yazın. Bakalım Fenerler mi, Galatasaraylar mı, Beşiktaşlar mı daha çok? Sanki Galatasaray bu sene yine şampiyon olacak gibi bakalım. İncelediğiniz öğelere benzer bildiğimiz Türk kültür öğeleri hangileridir? Ha, bu diyor ki bu öğelere benzer Türk kültür öğeleri var mıdır? Varsa hangileridir? Örnekler veriniz diyor. Tabii ki vardır arkadaşlar. Oldukça çok. Bir, mesela Kırkpınar yağlı güreşi. Mesela pehlivanlık kültürü vardı. Burada da Kırkpınar yağlı güreşleri var. Türk kahvesi kültürü var. Ebru sanatı var. Nevruz geleneği var. Mevlana sema törenleri var değil mi arkadaşlar? Türk kültürünün öğeleri de işte bunlara benzer öğeler. Daha da çoğaltabiliriz. Ben uzatmamak için sadece 5 tane yazdım. Kırkpınar, Türk kahvesi, Ebru sanatı, Nevruz geleneği, Mevlana ve sema törenlerini yazdım. Mevlana'da biliyorsunuz Mevleviler dönerler arkadaşlar. Kendi uzun etekleri var biliyorsunuz. Dönünce o etekleri açılıyor ya işte. Evet, Mevlana ve sema törenleri bu şekilde. Cevapladım 103'ü. Bakalım sizler beğenecek misiniz? Beğeniyorsanız yorum kısmına yazın. Ama beğenmiyorsanız daha da uzun yazabilirim. Sosyal Bilgiler kitabımızın geldik 104 ve 105. sayfaları arkadaşlar. Yine UNESCO'nun Somut Kültürel Miras Listesi ile ilgili soru. Sorularınızı mümkün olduğu kadar cevaplarını kısa yazıyorum arkadaşlar. Sizler kısa cevap istiyorsunuz. Uzun cevaplar elim kırıldı, elim yoruldu. Daha kısa yazamaz mısın? Niye bu kadar uzun yazıyorsunuz diye kızıp duruyorsunuz. İşte ben de sizlere artık çok ama çok kısa cevaplı çözümler yapacağım arkadaşlar. Şimdi birinci Adıyaman ili Kahta ilçesinde bulunan Nemrut Dağı'ndaki heykeller var arkadaşlar. Şunlar dünyada çok ünlü heykeller. Eşi benzerine rastlanmayan devasal heykellerdir. Gidip gördüyseniz bunların ağırlığı bakın şurada yazıyor 9 tona ulaşabilmektedir bu taş blokların.
Burada verilmiş 104. sayfada ayrıca Göreme Milli Parkı ve Kapadokya, zaten görmeyeniniz yoktur. Kayalık alanları, Kapadokya var, peri bacaları var orada biliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncüsü de çay, gördüğünüz gibi milli içeceğimiz sayılan bir çay kimliği, misafirperverliğin, sosyal etkileşiminin sembolü olan çay kültürü Azerbaycan ve Türkiye'de önemli bir kültür faaliyetleriydi diyor. Birkaç çeşit çay demleme yöntemi çeşidi vardır. O parçada ondan bahsediyor. Çay kültürünün toplum her kesimi için günlük yaşamın önemli bir parçasıdır diyor 104. 105'te devam ediyoruz biz buna. Pamukkale travertenleri var arkadaşlar. Denizli'de çok güzel biliyorsunuz. Suların biriktirmesi sonucu oluşan travertenler dünyaca ünlüdür. Ayrıca Karain Mağarası var. Evet, doğal manzaralar arasında dünyaca ünlü. Bunlarla anlatmış ve bunlarla ilgili iki tane soru var. Hatta üç tane, iki tane değil, üç tane soru var arkadaşlar. Bu soruları cevaplamanız isteniyor. Ülkemizin örnekleri verilen somut ve somut olmayan kültürel miras öğelerini özellikleri nelerdir? Bu birinci soru arkadaşlar. Bu birinci sorunun cevabı kırmızı ile yazdım. İkinci soru da şuradan başlıyor. Örnekteki kültürel öğeler UNESCO tarafından neden seçilmiş olabilir? Düşüncelerinizi yazınız. Bu ikinci sorunun cevabını da şu gördüğünüz gibi lacivert, koyu lacivert ya da siz mavi de diyebilirsiniz. Lacivertle yazdım. Birinci sorunun cevabı kırmızı. İkinci sorunun cevabı şurada başı örnekteki kültürel değerlerle başlayan ikinci soru ile mavi ile yazdım. Birinci sorumuzun cevabı somut miras öğeleri Nemrut Dağı, Kapadokya, Pamukkale gibi tarihi ve doğal yapılardır. Somut olmayan miras öğeleri ise çay kültürü gibi, kültür çünkü bir soyut öğedir. Geleneğiyle dayalı toplumsal ve kültürel uygulamalardır. Evet, olmayan kültürel miras öğelerini özellikleri nelerdir diyor. İkinci sorumuz ise kültürel öğeler UNESCO tarafından neden seçilmiş olabilir ki diyor acaba? Düşüncelerinizi açıklayın. Şöyle dedim çünkü bu öğeler evrensel değere sahip, insanlık tarihine ışık tutan ve korunması gereken kültürel varlıklardır. İşte bu yüzden UNESCO tarafından seçilmiştir bu öğeler arkadaşlar. Evet, 104 ve 105'teki bu açıklamaların cevapları bu şekilde. Bir tane sorumuz daha var. Ne diyor? Kaynaklardan yararlanarak ortak kültürel miras öğelerinin önemine dair düşüncelerinizi büyük grup tartışması ile sözlü olarak ifade ediniz. Ben küçük grup tartışması yaptım. Tek başıma olduğum için siz büyük grup tartışması yapabilirsiniz. Şu şekilde yazdım. Hem büyük hem küçük tartışma, konuşma grubuna uygun bu yazdım sevgili gençler.
Ortak kültürel miras öğeleri toplumun geçmişini ve kimliğini yansıtan değerli varlıklardır. Bu miraslar farklı kültürler arasında bağ kurar ve insanlığın ortak tarihini hatırlatır. Gelecek nesillerin de bu zenginlikleri tanıyabilmesi için korunmaları büyük önem taşır şeklinde 104 ve 105. sayfayı sonlandırdım. Siz ne dersiniz? Oldukça kısa olmuş mu? Mümkün olduğu kadar kısa yazıyorum. Bakalım ne bahane bulup kızacaksınız. Hoşça kalın.